Doğrusu kaç aydır bir yıla yakın neredeyse tartışıyoruz ama Kürt hareketi çok hızlı adımlar attı. Gerçekten Sayın Öcalan da bir dediğini iki etmediler. Peş peşe adımlar attılar. Silah yakma en son gerçekleşen hayati adımlardan biriydi. Ama belli ki devlet tarafı aynı hassasiyetle hareket etmiyor. Bir meclis komisyonu oluştu ama o da çok ağırdan ilerliyor. Siz de aynı kanaatte misiniz? Niye ağırdan ilerliyor? Dert ne esasen?
Şimdi e, abi diyeceğim, gazetecilik, duayen bir gazeteci olarak gazetecilikte abi diyorum.
Rica ederim. Sağ olasın.
Ha, onu şey yapayım. Fehmi abi, şimdi önce gerçekten bunu şey yapmak için bir başlangıca gitmek lazım. Sizin de dediğiniz gibi şimdi Ekim ayında, Ekim yirmi iki Ekim'de e, Devlet Bahçeli çıkıp kürsüden bu konuşmayı yaparken gerçekten hem Kürt kamuoyu hem bütün Türkiye kamuoyu şaşırmıştı. Devlet Bahçeli gibi biri ki bütün siyasi hayatını Kürt karşıtı, Kürtleri yok etmek, hatta DEM Parti'yi kapatın, Anayasa Mahkemesi kapatmıyorsa Anayasa Mahkemesi'ni de kapatın e, diyen bir insan ne oldu da çıktı böyle bir şey söyledi ve çok üst perdeden ne demişti? Örgütünü feshetsin, silahlı mücadeleyi bitiriyorum desin, gelsin mecliste konuşsun. Şimdi bunu söylerken aslında niyet başka bir şeydi. Niyet şuydu bana göre. Kendileri diyorlar ki yani böyle bir çağrıyı Önder Öcalan, Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın böyle bir çağrıyı kolay kolay yapmayacağı, iki, Kürtlerin örgütünün, P K K gibi bir örgütün, elli yıllık bir geçmişi olan bir örgütün, Orta Doğu'da belli bir yere gelmiş bir ağırlığı olan, bir aktör olan bir örgütün de bu söylenenleri kabul etmeyeceği varsayımıyla üst perdeden bunları söylediler. Örgütü feshetsin, silahlı mücadele bitirsin, gelsin mecliste konuşsun. Şimdi bu çok e, üst perdeden bir söylem. Ve bunun altında işte dediğim gibi buna yani nasıl olsa biz bunu söyleyeceğiz. Yıllardır söyledikleri bir şey var. Hem dünya kamuoyunda hem kendi iç kamuoyunda. Bizim Kürtlerle bir problemimiz yok. Bizim bir işte P K K var. Biz ona karşı savaşıyoruz diye. Ve e bunu da kimse kabul etmeyeceğine göre biz kendi politikamızı bunun üzerine kurarız. Biz barış istedik. Biz dedik bunlar olsun, Kürt sorunu halledelim dedik ama yapmadılar. Bunu söyleyeceklerdi. Oysa ne yaptı? Ee, Sayın Abdullah Öcalan hemen evet tamam buyurun. Bu kararlar P K K on ikinci Kongresini yaptı. P K K kendisini feshetti, karar aldı, feshetti. P K K silahlı mücadeleyi sonlandırdı ve üstüne üstlük on bir Temmuz'da işte K C K eş başkanı Bese Hozat'ın öncülüğünde otuz gerilla silahlarını yaktı. Yani bu hem Türkiye kamuoyunda hem dünya kamuoyunda gerçekten pek herkesin söyleyemeyeceği, daha doğrusu tahmin edemeyeceği şeylerdi. Şimdi bunlar olurken ne oldu? Bahçeli'nin o sözü orada, Bahçeli'nin de söylediklerinin yerine gelmesi gerekiyordu.
Ve yine bu komisyon dediğimiz şey işte önderliğin eğer bu süreç olacaksa böyle bir barış süreci
Komisyona geçmeden önce Bahçeli ile Erdoğan arasında, çünkü söyledikleri hep şey şu: devlet ve iktidar var. Devletle iktidar aynı düşünmüyor. Bahçeli'nin de verdiği röportajlar var bu konuyla ilgili. Ee, yani deyim yerindeyse o da diyor ki silahlar sussun. Bunun için işte adımlar atılsın. Sen biraz önce özetledin, çok söylemeyeyim. Ama bunu derken de bir Kürt gerçekliğinde görmezden geliyor ki sanki. Yani hiçbir hak yok, hiçbir hukuk yok gibi gibi.
kesinlikle. Şimdi
Yani o Erdoğan'la onlar arasında bir yerde uzlaşmazlık, bir yerde de bazı noktalarda Kürtleri yeniden bastırma, yok etme ya da bu süreci kullanarak Kürtleri e, tasfiye etme yaklaşımı mı var bir bütün olarak?
şimdi bana göre iki şey var. Birincisi şu, sizin bahsettiğiniz az şeyle ya Kürtleri az şeye razı etmek ya da bir şey vermemek, sadece bu süreci Orta Doğu'daki dünyada meydana gelen gelişmeler gelişmeler de göz önünde bulundurarak süreci biraz zamana yaymak, meseleyi biraz zamana yaymak ve kendilerini rahatlatmak. Şimdi biz Türkiye'nin hem ekonomik hem siyasi hem de toplumsal olarak nasıl bir durumda olduğunu biliyoruz. İkinci bir şey şu. Şimdi Erdoğan iktidarı, yani daha doğrusu Cumhur İttifakı bir iki bin Erdoğan İttifakı iki bin on altıdan bu yana devleti öyle bir yere getirdi ki bir kirli, korkunç bir kirli savaş yürütüldü. Kirli savaşın yürütüldüğü yerde bütün devlet bütün aygıtlarıyla kirlenir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğimiz şey gerçekten bana göre devlet diye ortalıkta bir şey yok. Bir çete organizasyonu var. Yani en küçük kaymakamından E, polisine, emniyet amirinden bakanına kadar herkes bir kirliliğe bulaşmış. Neydi bu? Neden bu kirlilik çıkmış ortaya? Şimdi kirli bir savaşı eğer yürütüyorsanız bu savaşa harcayacağınız paranın kirli olması lazım, yapacağınız siyasetin kirli olması lazım. Biraz önce bahsettiniz Erdoğan'dan ne demişti? Ben anayasa anayasa tanımıyorum, saygı da duymuyorum. Şimdi hukuku kaldırmanız lazım. Bu kirli savaşı sürdürmeniz için hukuku ortadan kaldırmanız lazım. Anayasayı kaldırmanız lazım. Ekonominizin kirlenmesi lazım. Dünyadaki bütün baronlar Türkiye'de, bütün kara para Türkiye'de, Türkiye gri listeye gidiyor. Nedir bunların nedeni? Niye? Çünkü siz kirli bir savaş yürütüyorsunuz. Şimdi bu kirli savaş yürütüp devlet bütün kurumlarla kirlenince ve devletin içinde küçük küçük mikro devletler, çeteler oluşunca kimse aslında bu saltanatlarının, bu rantın, bu talandan vazgeçmek istemiyor. Yani şimdi Kürt sorunun çözümü demek, Türkiye'nin demokratikleşmesi demek, hukukun üstünlüğü demek. Peki, Demokratikleşmiş bir Türkiye'de, hukukun üstün olduğu bir Türkiye'de ne olacak bunların hali? Şimdi yani A K P'ye bir şekilde bulaşmış, yani dediğim gibi bir, bir kaymakamından valisinden bakanına kadar. Ne olacak bunların hali bir hukuk devletinde? Şimdiye kadar yaptıkları bütün hukuksuzluklar, bu kirlilik, Türkiye doldurulmuş işte ne yürüdüğü belirsiz şeyler. Bunlar ne olacak? Bir de bu korku var. Bunu da bırakmak istemiyorlar. Ama bir taraftan şartlar zorluyor. Kürt sorunun çözülmesi lazım. Bu sorunun çözülmesi lazım. Yoksa biraz önce biz e, Sayın Turan Hatimoğulları'nda dedik, Orta Doğu'daki ateş Türkiye'ye sıçramak üzere. Eğer bunun sıçramasını istemiyorsanız bu sorunu çözeceksiniz. Ama bu sorunu çözmek de iktidarı ateşe atıyor. Bu M H P de buna dahil. M H P de bunun içinde. Yani M H P öyle sütten çıkmış ak kaşık değil. Yani onlarda bir sürü şeyi var. M H P her ne kadar kendisini iktidar olarak şey yapmıyoruz ama bu bütün olan bitenin bir ortağı ve destekleyicisi. Onun için demokrasi şu istemiyor. Hukukun üstünlüğü istemiyor. Bir, bahsettiğimiz neden bu süreç böyle? Bir, iktidardan vazgeçmek istemiyorlar. Yani A K P iktidarı şu on iki bin on altıdan bu yana hiçbir Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin yapmadığı kadar bu devletin kozlarıyla oynadı.
Aslında bunu yaparken de M H P ile Bahçeli ile yan yanaydı, iç içeydiler.
Ya mutlaka, mutlaka yani bunu yaparken siz zaten söylediniz. Bunları Kürtlere karşı yapıyordu. Daha önce iki bin on...
Ama şöyle de bir gerçeklik var Sabahattin Hoca. Yani ben özellikle Güney Afrika sürecini e, yakından takip ettim. Konuyla ilgili e, yaptığım çalışmalar da oldu. Güney Afrika'nın süreci Nelson Mandela ile götürdüğü dönemde en katil ırkçı yönetim de Klerk yönetimiydi ve sürecin baş aktörlerinden biri olan o zamanki ırkçı yönetimin Adalet Bakanı da bizim bir dönemki e, bu neydi Süleyman Soylu gibi biriydi yani.
Soylu. Evet, evet.
Öylesine e, katildi ama onlarla birlikte de pekala bu adımı attı. Yani onların ırkçı böyle olması bu sürecin e, ilerlemeyeceği anlamına geliyor diyebilir miyiz? Sonuçta onlar da çözümsüzlüğün dayattığı riskleri yaşıyorlar. Böyle de bir gerçeklik var.
Evet, mutlaka ama ben bir de sanırım, gerçi siz incelemişsiniz ama ben sanırım burada şunu unutmamak gerekiyor. O zaman uluslararası kamuoyunun, dünya devletlerinin o olaya bakışı nasıldı? Bir de o var. Şimdi bizde bir de bizde bakışı var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu andaki haliyle bütün küresel güçler için bir biçilmiş kaftan. Hele ki Orta Doğu'da böyle bir şey varsa, bir allak bullak olma, e, alt üst oluş durumu var ki şu anda
Sayın Öcalan'ın açıklaması çok büyük bir destek aldı. P K K'nın silah yakma töreni çok ciddi bir destek aldı.
mutlak, mutlak, kesinlikle.
Yani uluslararası güçler, Birleşmiş Milletler'den aklınıza gelebilecek her devlet bu işi olumlu karşıladı.
Ama ama buna rağmen buna rağmen gerçekten o sizin o Afrika, Güney Afrika sürecindeki o Afrika hükümetine olan baskıyla şimdi Türkiye üzerinde olan baskı arasında bana kadar bana göre dağlar kadar fark var. Yani o şey değil. Şu anda e, Türkiye Cumhuriyeti belki şu da söylenebilir. Onlar evet bu sorunun çözülmesi gerekiyorsa ve bunun bedeli devlet olarak veya işte o kirli yönetim, ırkçı yönetim olarak kim vermesi gerekiyorsa bir temiz sayfa açıyoruz. Bedel neyse ödenmesi gerekiyorsa ödenir, bu sorun çözülür. Türkiye'de bunu yapamıyorlar. Yani Türkiye'de Erdoğan şunu diyemez ve Bahçeli bedeli neyse biz bu sorunu çözelim, bedel neyse benim de neyim varsa işte bunu söyleyemiyorlar. Şimdi biz biraz önce belki C H P'yi e, konuşacağız. Şu C H P'ye karşı olan bu e, saldırılar neden, bu şeyler neden? Çünkü iktidarın değişebilme imkanı, ihtimali var. Yani onların işte Türkiye'nin ekonomik durumuna bakarsanız, sosyal durumuna, e, durumuna, siyasi durumuna bakarsanız e, gelecek bir ilk bir seçimde
Yani iktidar şöyle mi düşünüyor? Ben bu sorunu çözeceksem iktidarda da ben kalmalıyım.
kesinlikle, kesinlikle yani iktidar zaten mesele şu, komisyonun yavaş ilerleme.
E Bahçeli'nin öyle bir şeyi yok ama Bahçeli'nin iktidar derdi gibi bir derdi de yok.
E, öyle bir derdi yok ama Bahçeli'nin de çok şeyi var. Onun partisinin de örneğin bir şey söyleyeyim. Şimdi e, Bahçeli'nin bir derdi yok ama Bahçeli'nin Erdoğan'a en ufak bir yamuğunda Sinan Ateş dosyası ortaya çıkarsa acaba bu dosya Bahçeli'den bağımsız olabilir mi? Değil. Veya onun işte üç tane
Desteğini iktidardan çekerse iktidar bir saniye kalmaz. Bir an önce seçime gitmek zorunda olur. Geçmişte bunu yaptı yani.
E, doğrudur. Bunu yapar ama Bahçeli'nin çok kozu, Erdoğan'ın elinde Bahçeli'nin de çok kozu var. M H P'nin de çok kozu var. E, Fehmi abi şudur. En iyi ortaklık, en sağlam ortaklık suç ortaklığıdır. Şimdi bu ortaklık kolay kolay bozulmaz. Suç ortaklığı kolay kolay bozulmaz. Ee, ben mesela böyle bir şey bekliyordum evvel ve hatta mesela M H P'nin e, yazarlarında mesela Mümtazer Türköne'nin de yazıları vardı. İşte e, iktidar bu süreci götüremiyor. C H P ile M H P götürsün falan filan derken yani her şey yaptığımızda çıkıp bakıyoruz Bahçeli, Bahçeli çıkıyor ve Erdoğan'a her türlü desteğini veriyor. Yani bana göre evet biz bu sorunu çözelim ama iktidarda da kalalım. Ama bu sorunu çözmekle iktidarda kalmak eğer birbirine bağlantılı hale gelirse işte dediğim gibi süreç böyle olur. Komisyon böyle uzar, bu süreçte bu şekilde olur. Peki. T C biraz önce bahsettiniz. Süreci biraz ne bileyim süreç kazanma, işte bu süreçle bununla beraber Kürtleri biraz daha oyalama. Acaba Türkiye veya iktidar hala şunu bekliyor. Acaba uluslararası konjonktürden bundan önce olduğu gibi Rusya'ya karşı NATO'dan yana, NATO Amerika'ya karşı Rusya'nın yanında işte gidip gelerek bir şöyle işte Afrin harekatını buna dayanarak yaptı, işte Girespi falan harekatını. Hala ben böyle bir şey elde edebilir miyim? Hatırlayın Tom Barrack, işte o bir şey Suriye'de bir şey sözü vardı. Biz Kürtlere devlet kurma falan bir sözü vermedik. Böyle bir borcumuz yok. Sonra işte Suriye bir üniter yapı olacak. Türk televizyona, Türk medyasının, hükümetin neredeyse böyle uçacak şeyi vardı. Niye? Bir fırsat biz bulduk. Yani mesela biz iki bin on beş on üç on beş sürecini buluyoruz. Ta Dolmabahçe muta şeyinden ben tanımıyorum, öyle bir masa yoktur. Yani en ufak bir fırsat bulurlarsa, bu iktidar en ufak bir fırsat bulursa kesinlikle süreç müreç umurlarında değil ve bunu bozarlar. Niye? En büyük neden şu: bir, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu devlet Kürtlerin yokluğu varlığını Kürtlerin yokluğuna bağlamış bir devlet. Yani bu kodlar yüz yıllık bu eğitimiyle şuyla buyla bu kod kolay kolay silinmeyecek. İkinci şu, böyle bir kabul yoktur. Yani e, tarihsel olarak böyle bir kabul e, olacağını sanmıyorum. Hala mesela şu yapıyor, yani düşünebiliyor musun? Ben H T Ş ile birleşir, Bahçeli bile bunu söylüyor ya. H T Ş ile bir oluruz, Kürtlere saldırırız. Hala bunun peşi, yani biz Kürtleri nasıl, yani eğer bir şey vereceksek bile çok az. Bizim belirlediğimiz
Bugün ilginç bir açıklama yapmış e, kendi yandaş gazetecilerinden birine. E, Rojava'ya dönük bir operasyon olur mu diye soruyor. Bunun kararını diyor Cumhurbaşkanı verir. Yani topu Erdoğan'a atmış.
tabii
Orada da bir sorumluluk direkt almıyor.
almıyor.
Ancak e, aba altından da sopa gösteriyor, tehdit ediyor.
Şimdi abi bu süreçlerde şimdi asimetrik müzakere diye bir şey vardır. Bu asimetrik müzakerelerde böyle e, uluslararası veya işte çatışmalı süreçlerde a, a, asimetrik müzakere deniliyor ki üstün taraf, daha doğrusu mesela devlet üstün taraf derken Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir NATO üyesi, Birleşmiş Milletler'de temsil edilen işte seksen altı milyonluk bir ülke, ihale verebilir falan filan. Yani Kürtler e, şeydir. E, bu asimetrik müzakere şeydir. Bizimkiler bizimdir. Anlayış şu, asimetrik müzakerelerde bizimkiler bizimdir ve bu sözü Stalin'e kadar götürürler. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bizimkiler bizimdir. Sizinkiler pazarlık konusu. Asimetrik mücadele. Şimdi Türkiye'nin yaptığı bu. Bizim işte her şey bizimki bizimdir. Kürtler sizin olanları biz pazarlık yapacağız. Yok kasede silahlarını bilmem kime bıraksın. Yok şu, şu Kürtler bunu yapsın. Yok Kürtler bunu yapsın. Şunla olmasın. Erdoğan çıkıp işte kılıç çıkınca bilmem ne olacak, kaleme kelama söz kalmayacak falan bizi kılıçla tehdit etti. Yani yapmak istedi, kendileri de durumlarını biliyor. Ama şudur, sonuçta şunu söyleyeyim abi. Evet, e, Türkiye bugün Rojava'ya saldırabilir. Ama bu saldırı sadece Kürtlere zarar vermez. Türkiye gerçekten bana göre, Türkiye ne ekonomik olarak, ne siyasi olarak, ne diplomatik olarak artık Rojava'da uzun süreli bir savaşa girebilecek güçte değil. Ne de uluslararası konjonktür buna e, müsaittir. Onun için Türkiye e, iktidar bu süreci ne kadar, bunu kendi iç politikası, bu C H P ile olan politikasında da görüyoruz. Süreci ne kadar uzatırsa kendi iktidarı için o kadar iyidir e, diye düşünüyor bana göre.
Biraz da C H P'yi konuşalım istiyorum. Bu süreçle aslında çok yakından ilgili süreç ve demokratikleşme arasındaki ilişkiyi biraz önce konuştuk. Peki C H P'ye dönük bu saldırgan tutum demokratikleşme önündeki de en büyük engellerden biri. Yani C H P'nin geçmişteki tutumunu, bilmem işte Kürt sorununa bakış açısını filan ayrı tutuyorum. Elbet eleştirilebilir, söylenebilir, konuşulabilir, tartışılabilir.
Evet,
Ama diğer taraftan da hukuku gömmektir. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Ee, iktidar ne yapmaya çalışıyor?
Şimdi evet, şimdi sizin de söylediğiniz, şimdi bu hukuk çoktan beri e, hukuk oldu. Yani Kürtlere kayyumlar atılırken, partileri kapatılırken, başkanlar içeri atılırken bu hukuk zaten yok edilmişti ve buna hep sessiz kalındı. Türkiye kamuoyu sessiz kalındı. Sessiz kalma bir gün işte o emekçilerin bilirsin abi, susma sustukça sıra sana gelecek sözü belki ispatı denilirse Türkiye gösterilebilir yani bugünkü. Şimdi dediğimiz gibi iktidar gerçekten iktidar değişiminden korkuyor. Ee, A K P'nin elinde belediyeler vardı. A K P halk üzerinde o belediyeler eliyle gerçekten kendi yönetimini, yani kendi işte yıllarca Erdoğan yenilmiyor falan filan seçimlerde, bunu seçimlerde kazanmayı biliyordu hileleriyle beraber. Şimdi bu son işte seçimlerde C H P birçok belediye elde etti ve C H P'nin belediyeleri nispeten güzel de çalıştı. Ve gün Erdoğan sürekli işte kendi söylemleri gün be gün araştırmalar yaptırıyor kamuoyunda ve durumunu biliyor. Bir geriliyor. Zaten normal olarak, doğal olarak yirmi iki yıllık bir iktidarda olan bir partinin gerilemesi bu normal bir şeydir ki Türkiye'deki ekonomik durumu da göz önüne alırsanız zaten iktidar kesinlikle değişecek. Şimdi bunu istemiyorlar. İşte biraz önce bahsettiğimiz Erdoğan bir de bir şeyi vardı. Erdoğan'ın daha önceden bir, bir hayali var. Yeni Neo Osmanlıcılık dediğimiz kendisini bu cihadist e, selefi örgütlere dayanarak Orta Doğu'da bir yeni Osmanlı sultanı olma hayalleri vardı. İşte bu IŞİD'le, El Nusra'yla, DAEŞ'le, Hizbullah'la, Hamas'la ilişkileri ki hala da devam eden bu ilişkileri e, bu yüzünden de Erdoğan işte bir halife olma hayali de vardı Erdoğan'ın bu politikasının temelinde bir de o da var. Şimdi C H P bu süreçte ekonomik durum e, kötüye gidiyor. İşte belediye, C H P belediyelerinin biraz iyi çalışma yapmaları, işte Erdoğan'ın hukuku, kanunu tanımaması e, toplum nezdinde gerçekten gün be gün geriliyor. Ama işte Erdoğan bunu kabul etmiyor. Erdoğan kendine göre bir muhalefet, hatta kendi söylemidir, milli bir muhalefet e, e, ta, şey, dizayn etmemiz lazım.
Yo, milliliğe bakarsan C H P'nin ondan geri kalır yanı yok ya.
Mutlaka ama he, ama he, kendi milliliğiyle C H P arasındaki belki o cihadistlerle olan ilişki, belki o, o fark.
Sonuçta millilikte yarışırlar maşallah. O da fark var.
Eh, orada bir fark var. C H P o cihadistlere belki karşıdır. Belki diyorum ne kadar şeydir. E, onlar tam şeydir, onların hamisi olarak görünüyor. Orada bir fark var aralarında. Ve e, bir de dediğim gibi Erdoğan bu cumhuriyetin, C H P'nin hani her zaman sürekli söylediği Özgür Özel'in biz işte bu ülkenin kurucusuyuz, kurucu partisiyiz, işte Kemalizm falandır filan. Bunlar Erdoğan bu kodlarla çok oynadı.
Bu kodlarla oynadı ve bu kesinlikle Erdoğan biliyor. Yarın bir iktidar değişiminde Erdoğan'ın sonu pek hayırlı değil. Erdoğan ve onunla beraber yönetme olmuş herkes. Pek sonları pek hayırlı e, değil. Bunun için ne olursa olsun bunu e, C H P, şu C H P'yi parçalaması lazım. Şimdi daha önce o komisyon meselesinde neydi? Erdoğan gerçekten, ben de buna inanıyorum, C H P'nin o komisyonda yer almasını istemiyordu. Hatta belki işte bu Kemal, işte Ergenekoncular, C H P'nin içindeki o gruplar buna karşı çıkarlar. C H P komisyonda yer almaz, ben de çıkar bunun propagandasını yaparım. Hatta bir ara demişti C H P işte Dersim'i bir anlatsın bize oradaki katliam falan. Propagandasını yaparım, Kürtlerle C H P'nin arasını bozarım, Kürtleri C H P'den ayırırım, bu sürece de bir şeyler yaparım, Kürtler bana oy verir, doğru, dolayısıyla ben iktidarda kalırım. Aslında şey buydu. Oysa Özgür Özel, biraz önce işte dosyada da anlatıldığı gibi aslında niyet, Kürt sorunu çözme, niyet işte biz demokrasi koruyoruz, ülkeyi koruyoruz, işte e, ülkenin, Türkiye'nin temel kodlarını koruma, ulusal üniter yapısını koruma e, şeyiyle biz komisyonda yer alacağız. Komisyonda yer alması C H P'nin pek Erdoğan'ın hoşuna gitmedi. Ve şimdi e, o daha önceden
Aslında komisyonda yer alırken de Kürt sorununun çözümüne ve e, demokratik bir biçiminde çözümüne ve Kürtlerin hak hukukunun e, kabul edilmesine dönük hiçbir yaklaşım da somut olarak sergilemedi. İddianın biri de şu, komisyonun Sayın Öcalan'la görüşmesine e, engel tutum geliştiren yapılardan biri de C H P'nin komisyon üyeleri.
şimdi C H P'nin içinde öyle gruplar var ki abi, şu Ergenekon, şu Kemalist takım, şu e, gerçekten çok şey var. E, yani e, C H P'nin içinde çok parçalı ki biz görüyoruz. Yani içinde şu anda C H P'nin içinden C H P'ye kayyum atılıyor. Yani şimdi e, Kürtleri bu kadar belediyeleri ellerinden alındı falan. Kürtlerin o, o partinin içerisinde bir kayyum atanmadı ama şimdi yani e, o ayrı e, şey e, C H P'yi Erdoğan kendine göre C H P'yi dizayn edecek. Ben dizayn, C H P'yi dizayn ediyorum. Bu dizayn ederken nasıl?
Başarılı olur mu dizaynda? Başarılı olur mu?
Bana göre e, şey olarak olur. Mesela biz bugün ne diyorduk?
Yani zorbalıkla yapar falan filan ama sonuç itibariyle kendi etki alanını da daraltır ya da kendi gücünü de zayıflatır.
Gürsel. Ama işte heh, ya o o muhakkak ama abi
Yani muhalefeti konsolide etmez mi böylesi bir tablo?
muhalefeti konsolide eder ama biz şunu hiç unutmayalım ha. Bir buçuk iki milyon geçersiz oy, mühürsüz oy kabul edildi bu ülkede. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir parti kongre yapıyor ve Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları şeysizdir. Yani karşı çıkılmaz, kesin kararlardır.
Kongre yapıyor eften büften nedenlerle ki Erdoğan'ın yaptığı kongrelerde kimse muhalif olamıyor korkudan. Şimdi rüşveti bir yana bırakın yani şimdi rüşvet deniliyor. Geçenlerde Aydın e, Belediye Başkanı ne oldu? A K P'ye geçti. Hiç para verilmeyen Aydın Belediye sekiz yüz altmış milyon mu ne bir para verildi. Yani bu rüşvet değil de nedir? Yani şimdi demek istediğim şey şu. Bunu zorla dayatır. Ve eğer C H P'yi biraz zayıflatırsa en azından Erdoğan'ın şeyi şu. Yani C H P yüzde kırk oyu alacaksa ben bunu yüzde otuza düşüreyim. Yüzde otuz alacaksa ben buna yüzde yirmiye düşüreyim. Yani o gücü, kendi gücümü tamamen güçsüz bırakmayayım. Erdoğan'ın bir tek amacı var. C H P'yi güçsüzleştirmek. Ee, işte o komisyonda yer almasıyla o Kürtlerle arasını bozmada bir şey elde edemedi. Şimdi C H P'yi e, kendi içerisinde ikiye bölüyor. Gerçekten bölecek. Yani biz bugün mesela ben dün akşamdan diyordum ki kesinlikle Gürsel Tekin'i o kuruma almazlar. Ama bugün polis ablukasıyla gitti. Ha yarın öbürsü gün ayın on beşinde zaten şey var, o ana mahkeme var.
Ana mahkeme var.
Biz diyoruz ya biri hayır demek ki o da olacak yani.
Ona da Kemal Kılıçdaroğlu'nu mu kayyum atayacaklar, öyle söyleniyor.
Yani artık artık ne yapacaklarsa. Onun için tabii ve ben şunu da düşünüyorum. Bu sürecin sonunda Erdoğan belki bizi bilmiyorum ne, ben kendime bazen diyorum, belki bizimkilere diyor siz bekleyin. Hele ben bu C H P'yi halledeyim hemen erken seçime. Bana göre önümüzdeki ilkbaharda bir baskın seçim. Eğer Erdoğan C H P'yi şu haliyle bu hale yani bölerse, ayın on beşinde de o beklenilen karar çıkarsa önümüzdeki ilkbaharda C H P kendisini toparlayamadan bir erken seçime Erdoğan gidebilir ve yine iktidarını sağlamlaştırabilir. Yani ben C H P'yi dağıtacağına mahkemelerin eliyle buna inanıyorum. Bunu yapar çünkü yasa masa falan filan yok ve bu bizim çözüm süreci de biraz da hani dedik ya demokrasiye bağlı bu ama biraz bizim çözüm sürecimizde işte şu içerideki şey C H P ile şeyi ne olacak? Erdoğan kendine göre bir muhalefeti dizayn etmeden, C H P'yi dizayn etmeden de süreç
Ama aslında bu yönüyle de baktığımızda senin dediklerin üzerinden değerlendirirsek Türkiye'de çözüm sürecinin de gerçekten hakiki anlamda çözüm getirecek bir süreç olmadığını da söylemek mümkün. Oysa Kürt Özgürlük Hareketi de Sayın Öcalan da bu konuda çok çok samimiler ve sorunun kalıcı çözümü için en sonunda yapılması gereken adımı da en başta atacak kadar da cesurlar.
kesinlikle.
Böylesi bir noktada çözüm olmazsa bu sorun ila nihaya devam edebilir ve Erdoğan da diktatörlüğünü sağlamlaştırsa bile sonu bir Esad'dan, bir bilmem Saddam'dan farklı olmaz.
E, e, eke, eke, ekesi, e, genellikle abi öyle de şimdi Esad Kürtlerle anlaşmış olsaydı Esad'ın sonu öyle olur muydu? Ben inanmıyorum.
Zamanında eğer Esad Kürtlerle bir demokratik bir Suriye oluştursaydı o yönetimle falan çok söylendi ona. Böyle Erdoğan sonuçta diktatörlerin gözü karadır abi. Bana göre hele eğer, eğer gerçekten o koltuğu bırak, koltuk ıslanmışsa ve o koltuktan kalkmak istemiyorsan sonuç budur. Yani Erdoğan yaş olarak, Erdoğan fizik olarak, Erdoğan rahatsızlık olarak, bugünlerde bilmiyorum, X'te belki rastlamışsındır, bir fotoğrafı var, uçağa giriyor, e, adımları bile şey. Yani böyle bir hala neden o koltukta o kadar ısrar neden? İşte bana göre biraz önce sen Güney Afrika'yı bahsettin. Bana göre bakın Avrupa'nın, gerçi bize karşı da, bize yapılanlara karşı da hiçbir ses seda yoktu. Ama C H P Sosyalist Enternasyonal'de Özgür Özel Başkan Yardımcısı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Avrupa'dan hiçbir ses çıkmıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı atlıyor, mahkemeler bunu yapıyor ama Avrupa'da, dünyada da hiçbir ses çıkmıyor. Yani Erdoğan'a bana göre bir açık çek verilmiş Türkiye için.
Peki Türkiye'de Türkiye'de halk buna karşı ses çıkarır mı? Yani gerçekten e, Türkiye çünkü artık ekonomik olarak, siyasi olarak, ahlaki olarak büyük bir çöküntü içerisinde. Ve halkın bu tutuma karşı çıkması, cesaretle karşı çıkması e, iktidarın hesaplarını tersine çevirir mi? Bunu şunun için soruyorum. Kürtlere on kat daha fazlası yapıldı, yüz kat daha fazlası yapıldı. Ama Kürtler direndi ve dolayısıyla en nihayette açık demek gerekirse Kürt'ün elini de öpmek zorunda kaldılar.
Kesinlikle.
Benzer bir durumu Türkiye'de halk bir bütün olarak yaşayabilir mi?
O zaman bunu burada şunu sormamız gerekiyor. Kürtlerdeki örgütlü yapı Türkiye'de bırakılmış mı? Şimdi biz en basitinden bir sendikalara bakın. Geçenlerde sendikalar memurla oturdular. Yani Türkiye'nin bu şartlarında yüzde on bir. Yani ben de memur emeklisiyim. Yani Türkiye'nin bu şartlarında yüzde on bir sendikalar buna ne yaptı sendikalar? En örgütlü kesim sendikalar. Şimdi toplumun ses çıkarabilmesi için gerçekten şey lazım. Ee, bir örgütlenme. Türkiye bir de şu vardır. Şimdi Erdoğan medyanın yüzde doksan beşini kontrol ediyor. İstediği zaman kanal, muhalif kanal diye geçinenler de kapatabiliyor. Şimdi bir de Türkiye'de öyle bir şey pompalanıyor ki ülkenin geleceği, ülkenin bekası, ülkenin bizi dış düşmanlar bizi parçalıyorlar. Yani Türkiye'nin İsrail'e yaptığı yardım, işte o aradaki ilişkiler, ticari ilişkileri bir bu halk görüyor perde arkasında. Diğer tarafında İsrail'e her gün e, masal okunuyor, e, sözde karşı çıkılıyor, mitingler yapılıyor. Yani bu halkı buraya getiren halk öyle bir hale getirilmiş ki açlık, yoksullukla terbiye edilmiş ve örgütsüz. Ha sizin dediğiniz evet, örgütlü bir yapı çıkar da bu halka öncülük ederse, ki ben bunu da C H P beceremedi, dün akşam becerseydi bugün belki bu olmazdı, bunu da becerecekler sanmıyorum.